Şimdi sen de arabanla benim okuluma gelmişsin. Ve müdürün bana bir tane bana bir tane em, müdürün bana sınıfı geçtiğini söylemiş. Yani artık ikinci sınıf, üçüncü sınıfa geçmişim. Sen de beni görmüşsün. Gel. Hmm. Hı. Arabamla bir şey şöyle bir şey yapayım. Tamam. Ha müdürüm merhaba. Konuştur. E, müdürüm ne yapıyorsunuz?
Pardon, doğru yanlış yazdım.
Müdürüm.
Gel bakalım.
Müdürüm.
Seni bir yere götüreceğim.
Müdürüm nereye?
Sana bir kaykay vereceğim.
Kaykay mı?
Kaykayla güzel bir öğrenebilirsin.
Tamam. Teşekkürler. Arkama, tamam, arkama koyayım.
Al kay.
Müdürüm, e, ben sınıfı geçtim mi?
Evet. Ve ödülüm.
Niye? Artık üçüncü sınıf mıyım?
Evet. Ve kaykay sürmeyi öğrenebilirsin.
Vay be. Tamam, teşekkür ederim. Koş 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 koş. Şimdi White arkadaşlarımı konuştur. Arabamı görmüşler.
Bu Günay müdürden yeni bir şeyler kapmışsın.
Evet vallahi çok iyiyim. Öğretmen de beni takdir etti. Selam öğretmenim.
Hmm, iyi.
Aynı öğretmen.
Müdür sınıf
Sürekli sürekli aynı öğretmen oluyormuş ve beni tek tebrik etmiş ama sürekli aynı öğretmen.
mı?
Merhaba öğretmenim.
Merhaba, seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yine sınavım var.
Yok. Bugün dersimiz beden ile resim.
Tamam.
İstediğinizi yapabilirsin. Ve ister bedeni çıkmış yeri ya da ister sınıfta kal.
Ben resim yapacağım. İki saat sonra. Oh be, resmim de bitti. Tamam. Öğretmeni yolladım. Bayağı güzel bir tane kendimi çizdim yani. Bayağı güzel. Şimdi öğre öğretmen gelip bakmış ve babamı göndermiş. Yani sana. Vay. White, arkamdaki sen misin?
Neyse.
Aa oğlum.
Şimdi sana bir tane mesaj gelmiş.
Bakayım bu ne? Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Yazmıyor şey, benim çizdiğim resmim gözüküyor. Yani öğretmen yollamış.
Oo, bu kadar yetenekli mi ya?
Öğretmen şimdi çok yetenekli resimden de yazmış. Ding.
Hmm, çok yetenekli. Ben yazayım. Teşekkürler.
Nom nom nom. Kurabiyem bitti, sütüm de bitti, tamam.
Öğretmen gönderdiği resmi, yaptığı resmi yolladı.
Evet, güzel çizmiş miyim?
He?
Baba şurada bir tane tuş var. Bastım. Hmm. Tekerlekler yükseltiliyor. Tekerlekler yükseltildi. Lan. A. White, hayır.
Al kırdın kırdın.
Kır <laughs> Kırmamış sayalım.
Al kırdın kırdın.
Ba- baba bu ne?
Araban güzelmiş.
Baksana baba.
Güzelmiş.
Ö- Şey müdüre göndersene bunu.
Ding. E.
<laughs>
Hı.
Sen benim arabaya ne yaptın? <laughs> Tekerlekler içeri.
Neyse hikayeyi burada bitirelim artık. Çok uzadı.
Tamam.
Hepsini bir bölümde yaparsak.
Ve bu aile artık işi bitmiştir. Ve mutlu mutlu yaşamıştır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.